Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Allah kurtarsın. Sağ ol.
Vay abim gelmiş, Allah'ını sevdiğim.
Vay Cio Baba.
Gel abi gel otur. Nasıl oldu?
Allah yüzümüze baktı vallahi, ben sana söyleyeyim.
Ağrınsızın yok değil mi abi?
Yok işte yürürken biraz böyle fenalanıyorum. Sırtım mırtım.
İyisin iyi maşallah.
Sen ne yapıyorsun yine hapis?
Yani bıraktığın yerdeyim kardeş. Burnum boktan kurtulmuyor.
Her şey aynı. Adamın çocukluğu hep cezaevlerinde geçti Allah'ını sevdiğim. Burada kim yatıyor?
Benim artık sen yat abi.
Kemal yukarıda yatsın. Sen de git orada yat.